Çocuğu olmasın. Korkanın çocuğu olmasın. Bırak onu. Ah. Allah kaçtım. Allah kaçamadım. Ah, hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Evet, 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 evet. Hepinize tekrardan merhabalar. Red Dead Redemption Dead of Night'ın üçüncü bölümünde Blackwater'la birlikteyiz. Yanımızda yine meşhur Hitomi Hattori, Hatoro neyse unuttum, Japon arkadaşımız var. Ee, aslında hiç arkadaş değiliz. <laughs> Sadece oyunda birlikteyiz. Aynen, sadece oyunda birlikteyiz. Yine karanlık ve kasvetli bir Blackwater gecesinde. Bu arada atmosfer yine tekrar çok güzel. İşte Hitomi yanımda. Ben de KAĞANU. Müthiş, müthiş. The Lonesome Cowboys, yani yalnız cowboylarla takımındanız. O zaman e, geceye hükmedelim. Rule the night. Öyle mi oluyordu? Aynen öyle oluyordu. Öyle manaya çıkıyordu. Yanlışsa da kusura bakmayın. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Artık alıştık, ne olduğunu biliyoruz. Aslında hala bilmediğimiz bir ton şey var. Mesela nasıl skor aldığımızı bilmiyorum ama amacımız maskeyi bir alalım. Şimdi N P C'ler bir anda çıkacaklar. Yani The Dead'ler ya da ölmemişler, Undead'ler, artık siz nasıl derseniz deyin. Bunlar burada manyak manyak e, ayin ortamı var. E, Kolpaçino'da dedikleri gibi e, mıçmalı mıçmalı ayin yapıyorlar. Ama izin vermeyeceğiz. Aa, ben, ben, ben aldım, tamam. Şimdi ben bu ben bunları bir indireyim şöyle bir güzelce. Ama öncelikle şu morlu arkadaşı indireceğim ki benim Hitori'ye dokunmasın. Hitori'ye dokunma. Lan kaçma lan. Tüh, salaklık ettik ya. Ops, mikrofonu düştü. Evet, kusura bakmayın, az önce bir mikrofon düşme e, hatası oldu. Az önce mikrofonum düştü. Onu düzelttim şimdi. Yine buradayız. Evet. Bizim Japon'un başı dertte diyeceğim ama Japon hiç başı dertte değil de maşallah tek başına götürebiliyor bu arada. üç yüz üç levelmiş kendileri. Şimdi orada tek başına cebelleşirken ben de onun yanına gideyim.
Yalnız keşke kendi silahlarımızı da kullanabilsek güzel olurdu. Ben şunları indireyim şöyle. Salın lan kızı. Ya da erkeği bilmiyorum. Maske burada çıkmayacak değil mi henüz? Lan! Heh, gitti. Maske. Oo, oo, maske değil bu. Evet. Dur ya bir F P S'ye geçelim bakalım nasıl gözüküyor. Aa, şapkam gitti lan. Niye yapıyorsun? Lan öleceğim. Oo! <laughs> Hiç beklemiyordum. <clears throat> Evet. Bu arada iyi şey kastık ha. Ee, X P falan. Gerçi üç üç veriyor da. Parayı da üç veriyor. Şimdi Litchfield var. Double Barrel var. Aa, gitti bizim Japon. Dur getirelim geri. Bunlar nereden geliyor ya? Şuradan geçeyim. Evet bu gitti. Ve mümkünse çok yakın böyle yanına gitmek istiyorum. Lan nereye gidiyorsun? Sıkma, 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 sıkma lan. Dur, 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 dur. Allah lan. Ah. Bir anima yine şey oldu, sıkıntı yaşadım. Asıl çatışmadan biraz uzak kaldık ama. <clears throat> Şunun peşine hızlıca gideyim. Bağlantıda sanırım sıkıntı var. Bu da ışınlanıyor ikide bir diğerleri gibi. Bak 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 bak, geliyor geliyor. Turuncu, turuncunun peşine gideceğim ben. Hay ben senin gibi F P S modunu. Karşımda. Ah! Oh shit, hadi vur. Ah. <laughs> Bir an şey olduk yine. Aa, turunculusu var. Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Niye boyuyorsun onu? Oo, ay, dur. Biraz animasyona cidden gıcık edici. Düzgün düzgün şey yapılmıyor. Oynanmıyor. Yalnız maske alsam ben de güzel olur. Sadece bunlarla olmuyor. <clears throat> Şey dönelim şöyle. Turuncu, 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 turuncu kaçıyor. Turuncu kaçıyor. Onu a. <laughs> Hayır, niye lan niye?
Vallahi yine seksen bire yetmiş iki, seksen bire yetmiş yedi çok yakınlaştılar ama acilen bir maske almam lazım. Abi şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu sık, şunu, şunu sık. Üf, yine kaçtı elimizden ya. Hem bunlarla uğraşıyoruz hem de şeylerle uğraşıyoruz. Bak bizim Japon öldürdü. Şurada başıboş bir tane maske var bakın haritanın tam ileri kısmının. Allah geldi yine Öküzoğlu. Öküzoğlu geldi, Öküzoğlu geldi, Öküzoğlu geldi. Gelme, gelme. Ah. <laughs> Yine kaçamadım. <clears throat> Allah yine geçtiler bizi ya. F P S modunda oynamak yine daha mantıklı ama hızlı hareket ediyorsunuz çünkü. Şeye göre, third person'a göre. Şu maskeyi Hitomi alman lazım diyecektim. Gitti yine. Lan yine gitti maske. Bir de çifte, çift oldular bunlar. Korkanın çocuğu olmasın. Korkanın çocuğu olmasın. Bırak onu. Ah. Allah kaçtım. Allah kaçamadım. Ah, hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Evet, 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 evet. Sık, hayır. Sık, sık, sık. Öl. Oy, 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 oy. Ah, hayır ya. Ya orada neyse tamam asist kazandık da. Ya şu pompalıya geçmek varken yani ha quick select. Yani şu pompalıya geçmek varken şunu böyle yapınca şimdi buna geçiyor değil mi? Ha işte şu ayarı var ya, şu ayar. Allah'ın cezası ayar. Her seferinde sıfırlandığı için olmuyor. Bakın. L bire basıyorsunuz. İstediğiniz silah kareye basıyorsunuz. Ondan sonra en son silahınızla ilk silahınız arasında L bir ile sürekli geçiş yapabiliyorsunuz. Bu mükemmel bir olay. Ee, iş görür. İş yapıyor zaten. Bir dakika. Ha, arkamda var zannettim. Oo, nereye gitti lan o? Uçuyor. Bu arada ben anlamadım. Şimdi bu diğer tarafta kötü mü oluyor, iyi mi oluyor? Şuna bak ya. Üç tane birbirinden bağımsız takım var. Ne olduğu belirsiz. Herkes birbiriyle kapışmaya çalışıyor. Dehşet bir karmaşa ortamı. Ama ee, gitti çocuk. Aa, geliyor, yine geliyor. Aa. Ha, güzel temizledim onu. Çok şükür. Mor, mor. Şunu at, şunu at, şunu at. Yan, yan, yan. İşte bu kadar. Yalnız kasmaya başladı ilk defa. İlk defa R D R'ni kas. Hadi be. Yine mi kaybettik? Lan tipine bak şunun ya. Neyse rank beş aldık. Bakın ne kadar altın şey verecek. Pi reziller.
Neyse beğeniyi verelim de devam edelim yine. <clears throat> Üzücü, üzücü. Ee, ilkinde kazandık, ikisini de kaybettik. Yani e, performansımız düşüyor. Hitomi ile daha başarılı bir videoda görüşeceğimizi düşünüyorum. Ama öncelikle e, ne kadar para geldiğini görmeden kapatamam şimdi. Aa, beni ayırdı onunla. İki takım var. Lan. Lan Hitomi oraya geçmiş. Neyse. Ee, R D R'nin yine Undead Night'ın, e, pardon, R D R'nin Dead of Night'ının sonuna geldik. Başka bir Dead of Night serisinde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.